İYİ Parti Genel Başkan Yardımcımız e, belediye başkanımızı e, ziyarete geldi. E, doktorlardan şimdi bilgi aldık kendisiyle birlikte. Sabahleyin bildiğiniz üzere biz e, bütün doktorlarımızla bir değerlendirme yapmıştık ve onlardan aldığımız bilgiyi de size aktarmıştık. Şimdi son durumu Sayın Genel Başkan Yardımcım e, dinledi. Beraber dinledik Gökhan'la birlikte, milletvekilimle birlikte. E, oldukça iyi ama kendisi bu konuda e, aldığı bilgileri aktarmak isterler. Buyursunlar.
Evet, çok teşekkür ederim. Ee, Sayın Başkanımın da ifade ettiği gibi Sayın Başkanımıza, belediye başkanımıza geçmiş olsun ziyaretinde bulunduk. Doktorlarıyla görüştük. Çok kısa söylemem gerekirse her geçen gün, her geçen saat ve her geçen dakika, her geçen saniye Sayın Başkan'ın durumu daha iyiye gidiyor. Çok şükür daha iyiye gidiyor. İnşallah en kısa sürede sağlığına kavuşarak Antalya'mıza hizmet etmeye devam edecektir. Doktorlardan aldığımız bilginin neticesi budur. Her türlü e, tedavisi yapılıyor. Bir sıkıntısı yok. Her, dediğim gibi her geçen anında daha iyiye doğru gidiyor başkanımız. E, ama e, şehirde, Türkiye'de çok fazla kulaktan kulağa haberler dolaştığı için biz de gözümüzle görüp efendim e, doktorlardan bizzat kendimiz dinlemek istedik. Ve dediğimiz gibi gayet iyi, e, Sayın Başkan'ın sağlık durumu iyiye doğru gidiyor. E, bundan sonra Sayın Başkan'ın sabah açıkladığı gibi Büyükşehir Belediyesi Basın Bürosu her gün saat on ikide bir açıklama yapacak. Bütün Türkiye'de haberleri oradan, e, başkanımızın sağlığıyla ilgili haberleri oradan takip edeceğiz. Teşekkür ederim, sağ olun.